Evet, tabii ki de alerji oluşma riski oldukça fazladır. Aslında baktığımızda e, hayatın her döneminde e, alınan e, gıdalara karşı bir şekilde alerji gelişebilme olasılığı mümkündür. O yüzden ben e, her zaman e, kedi ve köpeklerin e, çok sık mama değiştirmeden beslenmesi taraftarıyım. E, böyle bir problem ortaya çıktığında veteriner hekimlerine başvurduklarında veteriner hekimin yapacağı işlem gıda eliminasyon diyeti uygulamasıdır. Gıda eliminasyon diyetinin e, uygulanma amacı aslında geçmişte maruz kaldığı gıdaların tamamen dışında bir tekil proteini kullanabilmektir. Eğer biz ne kadar çok mama değişimi yapacak olursak bizim diyette kullanacağımız proteini kullanabilme şansımızı azaltacaktır. Bu yüzden hiçbir şekilde gereksiz yere gıda değişiminin yapılmaması gerekmektedir.